E, bölüm üçe yok, bölüm dörde hoş geldiniz. E, nasıl ya? Nasıl? Ya server kapandı az önce.
Geçeyiz.
Ha, şimdi biraz şey aldım. Kesik gibi olacak ama almak zorundaydım yani. Kırıldı. Hı. Ne kesik? Ne oldu ya?
Abi hadi aç.
Ben bir şey yapmadım arkadaşlar.
İman.
Minecraft'ta gir. E, şimdi bir tane arkadaş daha gelecek. Arayacaktım. Neden böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Yani geçin. Hiçbir fikrim yok. Neden terrain diyor çözemedim de onu da. Bu sorunu geri kapanır kap şey olur olmaz hemen devam ettireceğim. Timed out dedi. Aferin bana.
Yok.
Şimdi hemen arkadaş gelmesi amaçlı şey yapacağım. Gelir gelmez otomatik olarak şey Skyblock'ta başlayacağız. Videoyu boş yere uzatmanın manası yok.
Hadi.